65 kişiden birinin silah taşıdığı, son 10 yılda silah sayısının 10 kat arttığı, ruhsatsız silahların ruhsatlıların sayısından 3 kat daha fazla olduğu, bir suçta kullanılan ruhsatsız silah sayısının ise ruhsatlıları 10'a katladığı bir ülkemiz var. Dolayısıyla eli silahlı maskeli adamların kısa yoldan zengin olmak amacıyla banka soyması da istisna olmaktan çıktı. Üstelik şimdikiler 1961'de karşılaştığımız ilk banka soyguncusu Necdet Elmas'a benzemiyor. Uzun boyu, esmer teni, siyah güneş gözlükleri, altı üstü derince kırpılmış ince şerit halindeki Douglas bıyığı ve kuyruklu siyah Chevrolet'si ile Necdet Elmas, kendininki dahil kimsenin burnunun kanamadığı soygunlarla ün yapmış bir gangsterdi.
Başkomiser Orhan ve Doğan soygunun yapıldığı bankaya doğru yola çıktıklarında olay yeri inceleme uzmanları bankadaki yoğun çalışmalarına devam ediyordu.
Mobeselerle güvenlik kameralarından bir şey çıktı mı?
Hepsini incelemeye aldık başkomiserim. Zırhlı araç saat 12'yi çeyrek geçe teslimatı yapmış. Birkaç dakika sonra kar maskeli adam içeri giriyor. Ardından silah sesleri geliyor. Adam elinde para torbasıyla bankadan çıkıyor. Hemen yan sokaktan gözden kayboluyor.
Durum ne?
İfadelerini almanız için herkesi bekletiyoruz başkomiserim. Olay yeri incelemede şu an incelemeleri sürdürüyor başkomiserim.
Tamam Arif. Sen takip et işleri, zamanında halletsinler.
Emredersiniz başkomiserim.
Soygun öğle arasında oldu.
Zırhlı araç para teslimatını yaptıktan hemen sonra.
Zırhlı aracın öğle arasında gelmesi normal mi?
Genelde sakin saatleri seçerler.
Yani soyguncular zırhlı aracın gelmesini beklemişler.
İçeriye para geleceğinden haberleri varsa.
Başkomiser Orhan ve Doğan bankadaki incelemelere devam ederken Komiser Selim soygunda yaralanan güvenlik görevlisi Ali ile konuşmak üzere kaldırıldığı hastaneye gitti. Ali Şimşek, 35 yaşında, bankanın güvenlik görevlisi.
Doktor bey.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Durumu nasıl?
İyi. Şansı yaver gitmiş. Kurşun sağ bacağından girip çıkmış. Birkaç güne kadar taburcu olur.
İfade verebilecek durumda mı?
Durumu gayet iyi. Yalnız siz gene de fazla yormamaya özen gösterirseniz iyi olur.
Tabii tabii.
Komiser Selim, geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Nasıl oldu olay, anlatabilir misin?
Öğle tatili yeni başlamıştı. Zırhlı aracı bekliyorduk.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şurayı lütfen imzalar mısınız? İki yeri de. Ben size kalem vereyim.
Teşekkürler.
Bir tane de buraya.
Teşekkür ederim, iyi çalışmalar.
Size de iyi çalışmalar, iyi günler.
Merveciğim hemen Erol Bey'in işini halledelim. Zaten çok beklettik.
Handan Çetin, 33 yaşında, bankanın müdiresi.
Zırhlı araç neden o saatte bankaya geldi?
Bir müşterimiz yüklü bir miktar para çekecekti.
Ne kadar yüklü?
1 milyon lira.
Sıradan bir müşteri olmasa gerek.
Erol Bey en iyi müşterilerimizdendir.
Peki zırhlı araç geldikten sonra ne oldu?
Merve parayı aldıktan sonra Erol Bey'in işlemlerini yapmaya başladı.
Kimse kıpırdamasın! Geç arkaya! Geç! Beynini dağıtırım kızın! Kimse kıpırdamasın! Geç arkaya! Yaslan! Kaldır elini! Ortaya toplanın şöyle. Geç! Kıpırda! Geç! Siz de ortaya toplanın. Kıpırdamayın lan! Hareket yapma, at silahını! Beynini dağıtırım kızın, at silahını!
Dur. Tamam. Sakin ol.
At dedim! Geç! Geç şöyle! Geç arkaya! Kaldır ellerinizi! Sakın bir hareket yapayım deme, beynini dağıtırım. Geç şöyle. Geç! Geç! Sen kalk! Yaklaş kasaya. Yaklaş! Aptal aptal bakma, yaklaş! Geç!
Merve Yüksel, 29 yaşında, bankanın bireysel müşteri uzmanı.
Alarma basmayı denedim ama yapamadım.
Peki.
Ver paraları! Versene paraları! Ver paraları!
Sakin olun, sakin olun.
Ambulans çağırdınız mı?
Birkaç kez alarma basmaya çalıştım ama yapamadım. Korktum görecek diye.
Peki, bankaya para girişi olacağını sizden başka kim biliyordu?
Bizim güvenlik Ali, bireysel yönetmen Merve.
Ve Erol Bey.
Ve tabii Erol Bey.
Erol Akgül, 44 yaşında, iş adamı.
1 milyon lira büyük para. Neden nakit istediniz?
Bir arkadaşıma borcumu ödeyecektim.
1 milyon lira. Üstelik nakit. Transfer etseydiniz daha kolay olmaz mıydı?
Nakit olmasının daha uygun olacağını düşündüm.
Neden?
İş dünyası bu komiserim. Kime nasıl ödeme yapacağımı kendim bilirim.
Peki soygun sırasında neredeydiniz?
Buradaydım. Handan Hanım'ın odasında. Ne yapacağımı bilemedim. Öylece olduğum yere çöktüm. Bir yandan da camdan olup biteni izliyorum. Adam paraları alıp bankadan çıkınca doğruldum. Güvenlik vurulmuştu. Herkes panik halindeydi. Sonra da alarmlar çalmaya başladı.
Peki Erol Bey. Birazdan arkadaşlar gelecekler, yazılı ifadenizi alacaklar. Tekrar görüşebiliriz.
Ne zaman isterseniz başkomiserim.